Merhabalar, bugün Himalayan modelinizi telefonunuza nasıl eşleyeceğinizi anlatacağız.
App Store'dan Royal Enfield e-mail kısmına giriş yapmamız gerekiyor. Girişi yaptıktan sonra uygulamayı indiriyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra mail adresimizi giriyoruz. Verification kodu mail adresimize düşecek. Mailden kodu alıp giriş yapıyoruz. Önümüze çıkan uyarılara onay vermemiz gerekiyor konumumuzun doğru çalışması için. Sonrasında bike işaretinin yanındaki connect tuşuna basıp Add New Device deyip Tripper Dash kısmını seçiyoruz ve kamera aktivasyonuna izin veriyoruz.
Burada gördüğümüz joystick'i sağa doğru beş saniye boyunca kaydırıyoruz ve ekran üzerinde bize eşleşme kodu veriyor. Ekran üzerinde gördüğümüz kodu telefonumuzu yakınlaştırarak Connect yapıp Royal Enfield ağına katılı seçiyoruz. Şu anda bağlantıyı kuruyor. Evet, bu aşamaya geldiğimizde zaten bağlantı yapıldı demek oluyor. Uygulama üzerinde Enter Destination kısmına basarak herhangi bir konumu ben şu an için seçiyorum. Kırmızılara basıp yönergeleri takip ediyoruz. Sonrasında burada bir uyarı veriyor. Bu uyarıyı verme sebebi konumu kullanırken her zaman izin ver ayarını almamız gerekiyor. Sonrasında kırmızıya basıyoruz ve ekran zaten bu şekilde geldi. Ekran üzerinde sonrasında M tuşuna basarak bu menü tuşu olarak geçiyor. Bu tuşa aynı şekilde beş saniye basılı tutuyoruz ve bizi dijital ekrana atıyor. Bu dijital ekran üzerinde navigasyonu birazdan bizlere açacak. Şu alanda bulunan tuşa basarak navigasyondan ve diğer sekmelerden çıkış sağlayabiliyoruz. Ekran üzerindeki yönlendirmeleri ve ayarları yapmak için şu anda gösterdiğim joystick'i kullanacağız. Ekran üzerindeki ayarlara devam ediyoruz. Altta gördüğümüz dört adet nokta var. Şu an ben joystickle bu noktalar arasında gezinebiliyorum. Öncelikle en baştaki ikinci noktamızda trip bir. Aşağı doğru joystick'i kaydırdığımızda trip iki. Yani trip iki ve trip bir nedir? İşte trip iki modunda, e, kaç kilometre gittiğinizi hesaplar. Odometreden ayrı olarak. Odometre bizim genel kilometremiz. Bunlar genel kilometreler değil. Full range'de kaç kilometre gideceğimiz, yani depomuz fullken kaç kilometre gideceğimizi bize bu kısımda gösterecek.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Sonrasında kaç litre, kilometrede kaç litre benzin yaktığımızı bizlere iletiyor. Akü voltajımız, servise kaç kilometre ve kaç gün sonra gideceğimiz, aynı zamanda da motor sıcaklığını gösteriyor. Şu an motor sıcaklığı gözükmüyor çünkü motor henüz hiç çalışmadı.
Evet, joystickle aynı şekilde en başa geliyorum. Sonrasında kaydırdım, ikinci noktaya geçtim. Gördüğünüz gibi bu ikinci noktada hiçbir uyarı veya bir e, yazı yok. Bu aslında bizim ayar kısmımız. Joystick'i yukarı doğru kaydırıp ayarlar sekmesinin içerisine girmiş oluyoruz. En başta en baştaki kısımda Golden Line, Background, parlaklığımız ve e, Screen Type dediği ekran şekli. En başa geliyorum. Golden Line'dan başlayarak devam edelim. Golden Line kısmı nedir? Aşağıda gördüğünüz şu an bir odometre var. Motorun bana genel kilometresini gösteriyor. Bu kilometre iki kilometre. Ben bunu odo değil de trip bir olarak almak istiyorum. Bu sefer de trip birde bu motorun kaç kilometre sürüldüğünü, trip ikide kaç kilometre sürüldüğünü gösterir. Aynı şekilde burada bir sıcaklık var. Hemen e, ta, e, saatin yanında bir e, derece var. Bu dereceyi değiştirebiliyoruz. İsterseniz sadece saat gözükür, isterseniz sıcaklığı da ekleyebiliyorsunuz. Ben aynı şekilde odometreyi alıyorum. Sonrasında burada background dedi, yani arka. Burada e, ekranın parlaklığını veya rengini ayarlayabiliyoruz. Auto modu aldığımızda e, güneş seviyesine göre ekranımız siyah ve beyaz oluyor. Bunu sadece siyah tema, yani dark theme'de de kullanabiliyoruz. Parlaklık kısmına geldiğimizde ekranın parlaklığını gördüğünüz şekilde ayarlayabiliyoruz. Ve screen type ekran kısmında da analog ve dijital olarak bunu yönlendirebiliyoruz. Analog ekranımız bizim devir çarkı gözüken ekranımız. Bunu aynı zamanda biz dijital olarak da kullanabiliyoruz. Dijital modumuzda zaten şu anki kısım. Sonrasında burada bir trip sekmesi var. Bu trip sekmesinde trip bir ve trip ikiyi resetleyebiliyoruz. Direkt örneğin şu an reset trip birin içerisine girelim. Reset trip bir confirm dediğimizde şu anda reset trip biri resetlemiş olduk. Aynı zamanda analog content, yani analog, analog content üzerinde gözükecek ayarları buradan işte max speed, A V G speed, trip time'ı ekleyebiliyoruz. Aynısı dijital content için de geçerli. My Vehicle dediği kısımda e, en başta aşağı doğru trip bir, trip iki, işte full range'de kaç kilometre gideceğimiz gibi örnekler vermiştim size. E, bunlardan eksiltip çoğaltabiliyoruz. Örneğin ben motor sıcaklığını görmek istemiyorum derseniz bunu buradan çıkarabiliyorsunuz. Veya işte bana e, akü voltajını gösterme deyip bu batarya kısmını da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Sonrasında sistem ayarlarında her zaman olduğu gibi e, tarih ve saat ayarımız var. on iki saat formatından yirmi dört saat formatını alıyoruz. Speed, distance, miles ve kilometers olarak işaretleyebiliyoruz ama Google Maps verileri kilometre üzerinden aldığı için kilometre olarak ayarlamakta fayda var. E, kilometre litre mi yoksa litre kilometre mi, bu ayarları yapabiliyoruz. Google Maps'e uyuyoruz, gene kilometre litre bazında alıyoruz. Temperature'ı Fahrenheit veya Celsius olarak ayarlayabiliyorsunuz. Biz Celsius'la tercih ediyoruz şu an için. Aynı zamanda dilimizi ayarlayabiliyoruz. Bu kısımda İngilizce, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Almanca, Fransızca bunlar mevcut. En alttaki Factory Reset kısmından da ekranda ayarladığımız özellikleri fabrika ayarlarına resetleyebiliyoruz. Sonrasında navigasyon sekmesine geldik. Şu an telefonumuz bizim bağlı. O yüzden joystick üzerinde bir kere navigasyon sekmesine tıklıyorum ve sonrasında üç nokta olup telefon eşli olduğu durumda bunu size direkt verecektir. Burada navigasyon üzerinde joystick'i iki şekilde kullanabiliyoruz. Yakınlaştırma ve uzaklaştırma modları için. Şu anda uzaklaştırdık. Sonrasında aynı şekilde yakınlaştırma ayarını da joystick üzerinde yapabiliyor olacağız. Sonra burada bir de müzik kısmımız var. E, müziği de kullanabiliyoruz. Aynı şekilde şu ayarlar kısmına geliyorum. En altta bir favori çubuğu var. Bu favori çubuğundan benim eklediğim şeyler olabiliyor. Telefon, mesaj ve kompas dediği pusula. E, şuradaki mesaj ve telefonu şu anda aktive etmeme izin vermiyor. Çünkü telefonda e, ekran üzerinde bir uzun süreli bir Bluetooth eşleşmesi lazım ki telefon ve mesaj verilerini ayırt edebilsin. Pusulamızı da gösterelim. Aynı şekilde pusula üzerinde joystick kullanıp bir kere tıklıyoruz. Şu an yüklendi. Gidon açısı ve lastik değiş değiştikçe bu zaten pusula kısmı da bizde değişecektir.
Bugün Royal Enfield Himalayan modelinin telefonunuz ile Google Maps entegrasyonunuzu nasıl eşleyeceğinizi ve diğer ek özellikleri anlattık. Keyifli sürüşler dileriz.